Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Aras. Bu yanımda arkadaşım, adını söyleyeyim mi?
Söyle.
Gözüktü gerçi, Tuğra.
Selamun aleyküm. Aras'ın videosunda olduğum için çok mutluyum şu an.
Evet arkadaşlar, yeni bir Doors videosuyla beraberiz. Gözünüzü kör yapayım ilk önce bir. Heh. Hadi gelin, bir de bir easter egg göstereceğim size, şurayı dinleyin. Five Nights at Freddy's iki müziği çalıyor. Hadi Tuğra, Moonwalk atma da gel.
Aras ben Aras ben daha vantilatörden oynadığım için sen şu an daha yeni kapının oradasın.
<laughs>
Arkadaşlar ben elektrik süpürgesinden oynuyorum, haberiniz olsun.
Lan bir her saniye değiştiriyor bir de ya. Oh, laglanmaya baş.
Ne oldu be?
Tuğra şu an arkandan kovalıyor seni yuvarlak. Arkanda, ah dur.
Oo.
Oha, nereye gitti lan bu? Tuğra yerinde sayıyor şu an. <laughs> Tuğra a, a. Oğlum çok komiksin lan.
Kaç kaç. Arkadaşlar birazcık oyun, evet görüyorum ama çok laglısın.
Beni görüyor musun? Sen de bir arada bir yerinde sayıklıyorsun ha.
Işınlanıyorsun bir anda böyle. Bak bir dur duvara yapışıyorsun.
<laughs>
Arkamı dönüyorum hemen ensemdesin. Bir daha dönüyor önüme geçmiş.
Gel gel.
Lagdan ölüyor oyun ya.
<laughs> Tablet değil lan, tost makinesi bu.
Yok kanka.
Benim kırık tabletim bile daha iyi çalıştırıyordu lan.
Çekiç, çekiç.
<laughs>
Çekiç abi.
Arkadaşlar Turan'ın tost makinesi videoyu böldü bayağı, özür dilerim.
Hayır arkadaşlar yanlış diyor. Ben e, dolaptan oynuyorum.
<laughs>
Hadi gir gir oyna tamam. İnşallah çok kasmaz.
Giremeyecek bence direkt.
Hadi gir gir.
Girebilirsem bile şaşırıyorum şu an.
Bu ara girebileceğim gibi şu an.
Evet tamam tamam.
Çok şey yüklendi.
Arkadaşlarım burayı kesmek zorundayım şimdi.
Tuş daha yeni bastı ya. Abi kafayı yiyeceğim ya. Bu ne, bu ne nasıl bir bug'dır bu ya? Arkadaşlar ben televizyondan oynadım.
Oğlum artık değişti. Oğlum sende üç nokta var, ne oluyor lan? Üstünde üç nokta var.
Arkadaşlar ben ütüden oynuyorum.
Heh geldi. üç.
Ütü, ütü.
O <laughs> Oğlum uçma artık.
Ben Vileda ile oynuyorum. Vileda.
Oğlum değiştirme artık ve bu şaka komik değil artık.
Valiz. Valiz.
Evet arkadaşlar. Anın ko
Köydeki telefondan daha kötü şu an tabletim.
<laughs> Havada yürüyor. <laughs> Havada yürüyor.
T-pose yaparak giriyorum ya.
Lan yine buraya ışınlandım.
Oha. Ben teleportu buldum arkadaşlar. E- eğiliyorum, ışınlanıyorum.
Arkadaşlar Tuğra birazcık kötü bir cihazdan oynuyor diye benim, benim kırık tabletle daha iyi çalıştırıyordum ben. Neyse hadi gel. Baga kapı baga bak.
Yok arkadaşlar.
Neyse.
Oğlum ben hala asansör müziğini duyuyorum şu an.
Oha. Neyse haber veririm geliyorum diye. Arkadaşlar aa ışık buldum. Ay ya, neydi lan onun adı?
Oğlum valiz havada duruyor. Valiz havada duruyor, şuradaki valiz.
Ne ne? <laughs>
Bak şuradaki valiz havada duruyor.
Neyse tamam tamam bozma bozma gel.
Masa yok.
İnşallah camdan cin çıkar. Bu arada bana çakmak geldi.
Lan ne oldu, ne oldu oğlum, oyunun dışına girdim ya.
<laughs> Tuğra şu an hayat, hayat sonuna bakıyor gibi görünüyor. Heh tamam. Kandırdı.
Kapı üçte miyiz? Neredeyiz? Kapı numarası da yok ya.
Dörde girdik.
Abi kapıyı açamıyorum.
Beşe girdik. Nereye gitti lan bu?
Ben hala dörtteyim. Ben hala dörtteyim.
<laughs>
Kapısı açılma. Kapı açılma sesi geldi ama kapı açılmadı.
Doku gel gel şuraya gir. <laughs>
Giremiyorum kapıyı. Abi niye böyle oluyor?
En azından hareket edebiliyorsun, ona şükür et.
Bence de.
Oha ışınlandı.
Heh tamam geçtim.
Oğlum ışınlanıyor lan bu.
Kapının içinden geçiyorum.
Lan oda dört. <laughs> Sonra giderken geriye doğru gidiyor, farkında mısın? <laughs> Aldırmıyor gönül. Vücudum bu.
Başacığımdayım. Oha oyunun dışını görüyorum şu an. Abi ben nasıl bir hacker'ım ya. Oğlum öldüm. Glitch geldi.
Oğlum sen hala yürüyorsun lan. Sen hala yürüyorsun.
Oğlum gli Oğlum glitch geldi.
Oğlum yeminle sen hala yürüyorsun.
Oğlum glitch geldi.
Oğlum sen hala yürüyorsun lan. Geriye doğru gidiyorsun.
Oğlum bir şey aldım. Ne oluyor ya?
Tuğra sen kendi kendine yürüyorsun bu arada.
Abi başlayacağım böyle işe ya.
<laughs> Tuğra oğlum.
Oğlum glitch gel. Glitch bir saat önce geldi tamam. Abi envanter alma yeri çıktı oyunun başındaki.
<laughs>
Oha daha yeni çıktı. Abi kafayı yiyeceğim.
<laughs> Tura sen hala yürüyorsun, farkında mısın?
Abi kapat kapat. Glitch geldi, glitch'in sesi. beş saat sonra glitch'in sesi geldi.
<laughs> Sen yürüyorsun hala, yaşıyor mu?
Yok yok şu an kendini toparladı.
E, tamam. Gel gel. Oh, tamam. Arka... Tura <laughs> görmen lazım neler yaşandı.
Aras krize girdi arkadaşlar.
Başta şey bir kapının önünde aldırmıyor. Gönül diye bakma öyle bir koşu attın yani.
<laughs>
<laughs>
Abi çok iyi ya.
Kaça girdik? dokuza girdik. Onu kapı sonra kapı.
Öldüm.
E, beş dakika sonra.
Öldüm.
Aa, kaçırdı.
Rush geliyor.
Niye bana bakıyorsun suçlu gibi ya? Oo, iki tane buldum, iki tane buldum, iki tane.
Aldırmıyor gülüm. Başucumda yılanlar.
Tamam tamam geçti geçti, gelme artık.
Bırakmıyor hatıralar arıyorum.
Oha! Oğlum o kadar kasıyor ki benim ekran da kasıyor. Ana.
Belli. Oh!
Tura o da lagda girmiştir.
Oğlum ölüyorum, bakmıyorum canım gidiyor. Bakmıyorum canım gidiyor.
<laughs> Raş'a da galiba dolaba girmeden önce girer girmez ölecek.
Dolaba girip öleceğim.
Tura Raş'ta dolaba girmesine rağmen öleceğini düşünüyorum.
Dolaba gir Dolaba girdiğin için öldüm. Abi bu nasıl bir lag? Abi ben yemin ediyorum şu an Nokia'dan oynuyorum ya.
Oğlum değiştirme artık şunu, tamam çok komik.
Tamam artık nereden oynadığım çok belli artık. Tost makinesi diyeceğim. Tek diyeceğim şey tost makinesi.
Ben gözlere bakabiliyorum ha. Ha Allah anahtar.
Bu da bakıyor. Ben ben de bakamıyorum.
Ana.
Aa Screech! Yürü git.
Piş yakışıklıyım ya.
Screech alttan bana bakıyor. Abi göze baktım canım gitmedi.
Benim de öyle oluyor.
Oğlum şimdi gitti canım.
E, geliyor mu? Geliyor, geliyor.
Oğlum ses sen gir de gir de. Bana ses gelmiyor.
Gir, gir.
Girdim.
Ölecek kesin. Çık çık.
Yok yok girdim ölmedim.
Oh tamam.
Lan öldüm.
Ne, yalancı.
Evet şu an ölmedim ben.
Ha vitamin. Allah sen Seek'e kadar yaşayamam bu arada.
Ananı desene.
Buydu bu yalan oldu galiba. Oha kapı numarası senin yüzünden git, rengi değişti. Geliyor galiba.
Oğlum ye öldüm.
Tura geliyor galiba.
Lan niye gidiyorsun?
Oğlum oyun kendini toparlayamıyor.
Oyun taklaya geliyor oğlum.
Çok lag var abi. Kapı numaralarının e, tutma yeri var ya hani kapı numaralarının etrafında bir tane yuvarlak var ya.
Anladım.
O siyah olmuş kanka.
Oha iki tane iki tane iki tane.
Kahverengiyken siyah olmuş.
Ya aman.
Oğlum beş beş lira aldım ya. Mum. Sen al.
İki tane.
Bendeyken şimdi düş. Bendeyken şimdi yok olur mum. Oğlum kapı açılmadan canın gitti ya.
Öldüm öleceğim.
Abi ben ölmesem şanslıyım. Böyle oyunu bitirdiğim falan düşünsene.
Ya bari onu al tamam.
Tost makinesinden oyunu bitirdi.
Fosil adam. Bir Screech'le öldüm ben. Osurmasıyla bile ölürüm ben Screech'in. Ha burada. Tura Screech'in bir osurmasıyla öldüm ben bu arada. Yemem ben onu. Ya yemiyorum.
Ege, Ege'ye dışarıda yaptım, Ege etrafına bakmaya başladı.
Geliyor. Geliyor.
Öldüm. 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 Öldüm.
Oğlum şuraya gir.
Öldüm. Öldüm. Vallahi
Öldün mü?
ölmedim. Şu an yürüyorum ama.
<laughs> O Ege bir...
Öldüm.
Lan!
Abi öldüm.
<laughs> Ben gözümü... Ram tiki ram ram tiki tiki ram.
Abi öldüğüm şeye bak, kafayı yiyeceğim.
Tura on bir.